Köksal Bey, bakıyorum keyfiniz yerinde. Kızınız nerede, haberiniz var mı?
Evet. Tuğçe de.
Sen de inandın değil mi Köksal? Hep aynı numara. Sevda o herifin yanında.
Ali'nin mi? Yok. Yok, olmaz. Olamaz. Benim kızım kardeşini vuran adamla olmaz. Bunu sen nereden duydun peki?
Tuğçe gözleriyle görmüş. Bir numara yapıp kandırmış Sevda'yı.
Nasıl bir numara?
Önce bir kurban bulmuş. Sonra da Sevda'ya kardeşini vuran bu adam deyip o aracıkta öldürmüş herifi.
Sadece Sevda'yı ikna için bir adam öldürmüş. Öyle mi?
Aynen öyle. Sevda da kalbi temiz tabii. İnanmış o herife. Yani kızın oğlunu vuran adamın yanında dolanıyor Köksal.
Allah, işlediğim günahlar boğazıma sarılıyor.
Benim aklıma takıldı. Sen nasıl böyle bir tuzağa düşebildin? Senin gibi her şeyi hesap edebilen bir adam...
Kardeşimden bahsedilince onu bulma ihtimalim bütün hesapları siliyor Sevda. Adamı da konuşturamadım ki. Belki de gerçekten kardeşimle ilgili bir şeyler biliyordu. Sen kar küresinden kimseye bahsettin mi?
Yo. Bilmem. Ha, galiba Tuğçe'ye bahsetmiş olabilirim.
Tuğçe'ye mi?
Evet. Neden sordun?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Senden şüphelendiğim için özür dilerim. Sana çok kötü şeyler söyledim. O sözleri duymayı hak etmedin.
Önemli değil. Bunun için kendini üzme. Sonuçta sen gözlerinle gördüğüne inandın. Bu gayet normal.
Gözlerimle görsem de inanmamam gerekirdi. Sen benim için neler yaptın? Aslında içimden bir ses senin hep masum olduğunu söyledi. Ama işte...
Hadi tamam. Bundan bahsetmeyelim artık.
Ali, ben seni kaybetmekten çok korktum. Sen de korktun mu?
Neyden?
Beni kaybetmekten.
Bilmem.
Sinan, ne olur beni affet oğlum. Benim yüzümden ne hallere düştün.
Baba, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Oğlum biliyor musun? İnsan bazen istemeden de kötülük yapabiliyor.
Baba, ne demek istiyorsun?
Boş ver. Bilmesen daha iyi. Ben bir eve gideyim.
Şimdiye kadar pek söylememiş olabilirim ama ben seni çok seviyorum oğlum. O kadar çok seviyorum ki.
Anne! Anne! Hemşire!
Sinan Bey.
Sinan. Annem iyi misin?
Anne babam. Babamı durdur anne.
Ne oldu babana?
Bilmiyorum, bir tuhaftı böyle, vedalaşır gibi konuştu benimle.
Ne vedalaşması ya? Ne diyorsun sen?
Anne bilmiyorum. Adam kendine bir şey yapmasın.
Nereye gitti?
Eve. Eve gideceğim dedi bana.
Tamam ben gidiyorum hemen.
Ne yaptımsa, ne ettimse olmadı. Yine o herifle birlikte.
Belki de yoluna bakmanın vakti gelmiştir Uygar.
Ne demek istiyorsun Sarp? Ben sevdasız nefes alabilir miyim?
Olmuyor işte. Görüyorsun.
Olacak. Olmalı. Başka yolu yok.
Yurt dışına çıksan, biraz uzaklaşsan buralardan.
İnsan kalbinden uzaklaşabilir mi Sarp? Sen de anlamıyorsun beni.
Patron, Köksal Bey de Hayriye Hanım da gittiler.
Söyle. Nereye gittiler?